Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün spor kartları açacağız.
Evet arkadaşlar bugün sporcu arkadaşlar.
26 kartları.
Evet.
Evet.
Bugün yine sporcu kartlar açacağız.
Bugün evet arkadaşlar bugün arkadaşlar ZANİOLO ve
Kimi arayacağız?
Ferdi KADIOĞLU ben Galatasaray'dan alacağım. ZANİOLO.
evet
Evet sen o zaman Berk ZANİOLO'yu arasın.
evet Ferdi KADIOĞLU
Enes de Ferdi KADIOĞLU'nu arasın. Bakalım bugün iki tane yıldız futbolcuyu da bulabilecek miyiz?
kim kazanacak? Evet iki tane.
Her şeyden önce o bunları bulmak. Bulduktan sonra kimin kazandığına bakalım.
Evet arkadaşlar ama
Önemli olan bulmak.
Evet.
arkadaşlar spor kartlaşma geçmeden önce abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar
Paylaşın.
Arkadaşlar bir de tavsiye edin
Zile basın.
like atın, abone olun.
paylaşın.
Evet zile basın ve paylaşın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
15.000 aboneye çok çok az kaldı.
Evet 15 bin abone kocaman bir çekiliş yapacağız arkadaşlar.
Büyük çekilişe çok az kaldı.
Zillere basın bildirim gelsin videolarımız hakkında.
Evet.
İzleyin yeni videolarımızı taze taze.
Evet o zaman ne yapıyoruz?
Spor kardeşimden.
Hemen Roblox'tan başlamıyoruz mu?
Evet Roblox.
Hemen Roblox'tan başlayalım o zaman. Şöyle evet.
Aç bakalım.
O Dedo.
O Dedo uzun zamandır çıkmıyordu.
Ve o Skibidi tuvalet.
Skibidi Tuvalet. Bunda bayağı çıktı ya değil mi?
Evet. Normalde bir kutuda bir tane çıkıyor. Yani.
Yok be bize bir önceki kutuda bir tane çıkmıştı.
Skibidi. Evet.
Burada çok çıktı bunda.
Gibi tuvalet de 3000'miş.
Evet. Kim yener acaba? Şöyle bunlar savaş yapsa berabere biter herhalde. Çünkü
Ama bu bu Skibidi tuvaletin gözlerinden lazer atma özelliği var.
bilmiyorum. Bence ikisinin güçleri aynı. Evet hadi bakalım.
Ve o Special.
Evet.
Ama bunun gücü biraz düşük öbürlerinden.
Evet. Hadi bakalım. Bugün ZANİOLO ve Ferdi KADIOĞLU'nu arıyoruz.
Şimdi Brawl Stars.
Evet. Ne Brawl Stars başlamadan ne diyordu?
O şey
Bravo mu diyordu? Ne diyordu?
Brawl diyordu.
Bro.
Şimdi demiyor diye bilmiyorum.
Öyle mi?
Dikkat etmiyorum.
Oo Mortis.
E hangisi güzel? Hangi karakteri daha çok seviyorsun?
Crow, Crow, direkt Crow.
Gil, Gil.
Gilda bu ikisi çok güzel.
Evet. Belki başkaları eğer bunları da sevenler varsa yoruma yazsınlar. En çok Crow mu yoksa Gale mı?
Ve Byron burada Bonnie daha iyi.
Frank.
Bonnie diyor. Sence?
Tara.
Bu ikisi de çok güzel karakter benim gözümde.
Evet.
Şöyle hemen üst üste alalım.
Pokemon'lar.
E,
Şimdi Pokemon'lar.
Hadi Pikachu bir kere geldi ya.
Brawl Stars.
Şu koskoca kutudan sadece bir tane Pikachu çıktı ya.
Evet aç bakalım.
Evet.
O.
Squirtle.
Squirtle.
Skirt'ı.
Ve oo.
Oo, değişik. Bu ne lan?
Bunu tanıyoruz.
Robot.
Sesiyle uyutuyordu diye biliyorum.
Evet. Hı hı.
Babacım Brawl Stars'la ilgili bir şey sana bir şey diyeceğim. Kutular ka- kutular ka- kardırıldığında ben o- ben
Evet.
Evet.
oynayamadım.
Öyle mi? Evet.
Evet.
Bayağı bir ara verdin sen ya.
Ve evet.
Evet.
Çünkü kutu, kutular kalktığı için. Ve o
Oo.
Oo, çıktı.
o sonuncu. Aa, ama bu ketçap.
Evet, evet. Kutunun şey resmi bulduk.
O evet çok güzel. Bak bir de evrimleşmiş halini bulduk.
Evet. Hem bunun evrimleşmiş halini bulduk. Hem de şunu bulduk.
Ve en
Ters çevirsen onu. Şunu ters çevir. Evet. Aynı poz. Evet. Bir de güce bak.
kartı.
Full.
Full. Bütün kartları olur.
Evet.
Oh çok güzel.
Ketçum. Ketçum. Evet. Neydi? Geri ketçum. Öyle bir şey falan filan diyordu müziğinde. Evet hadi bakalım.
Bunu şöyle ortaya koyalım. Bu çok özel.
Girdi Pokemon.
Bence helal olsun. Evet Berkçer'i tebrik ediyorum.
Evet.
Efsane Pikachu karakterini buldun.
Uy.
Yine yine efsanelerden
Ya baba.
Aa bu evrimleşmiş bu
gidiyor.
Baba sana bir
evrimleşmemiş.
Evet.
şey diyeceğim ama ben Pokemon kartını daha çok sevdim ya.
Oo, bu da çok güzelmiş. Ben de sevmeye başladım bunu.
Evet.
Ya benim bu karakterde bu kutuda aradığım buydu. Onu da Berk buldu.
Şimdi bunu da bekliyoruz Pikachu'yu.
Hadi bakalım var mı onda çıkar mı acaba?
Bir de onda
Evet çıkar Pokemon yazıyor.
Evet.
Ve su
bir de on
Su üçlüsü yani bence çıksın.
üçlüsü.
Onda da çıkarsa Pikachu var ya efsane olur. Şöyle tekrar göstereyim.
Evet aç.
Hem de Pikachu yanında Ash'le birlikte.
Aç. Aç bakalım.
Oo,
Evet.
Oo, aa bu kutudaki bunun farklı halde çıkmıştı hatırlıyor musun baba?
bu
Evet.
Evet. O zaman şimdi başlıyoruz aramaya.
Hadi bakalım.
Aramaya başlıyoruz.
Ve o Jorge Jesus.
Benzema.
Benzema evet Jesus'u bulduk ve Torreira'yı bulduk.
Evet Torreira, Lucas Torreira.
Evet Lucas Torreira, Karim Benzema.
Bulamadıklarımızı üst üste koyalım mı?
Olur olur olur. Çünkü biz kimi arıyoruz? Onlara odaklanalım.
Ferdi ve
Zaniolo.
ZANİOLO ve Ferdi KADIOĞLU.
Torreira.
Evet Ferdi.
Zaniolo'yu Berk arıyor. Ferdi Kadıoğlu'nu Enes arıyor. Bu defa çok dikkatli olmamız lazım.
Evet.
Kimseye haksızlık yapmayalım.
Lo- Rory,
Ve o Neymar Junior Haaland.
Evet. Ve Haaland çok güzel bir
Bu
Rodri
kart.
süper ikili.
ve Vloy.
Evet süper ikili güzel bir kart.
Jovic.
Şimdi hız ve tekmeli.
Hadi bakalım. Mızlı ve tekmeli de çıkabilir.
Oo, aç bakalım.
Rashica.
Beşiktaş hali.
Kakalete.
Kakalete.
Kakaleyte ve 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 evet Robben ve diğeri kimdi?
Ve Robben. Bunun ismini okuyamıyoruz.
Tamam zıbı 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 falan. Evet.
Szymański değil miydi ya?
Yok Szymański de Szymański'nin selamı farklı değil mi?
Evet farklı.
Ki.
Aç bakalım.
Evet.
Mbappe.
Oo, Kylian Mbappe.
Mbappe. Dün aramıştık bir önceki videoda.
İşte.
Evet.
Ve Ronaldo.
Ronaldo ve Haaland. Bu ikili de güzel.
Haaland. Çok bu da, bu da çok farklı.
Bu da süper ikili.
Şimdi süper.
Aslında Mbappe, Haaland böyle iki kartı koymuşlar ya. Messi, Ronaldo şeklinde böyle ikili de yapsalar.
Şimdi final futbol açalım.
Öyle değil mi? Messi, Ronaldo şeklinde yapsalar o da güzel olmaz mıydı?
Evet.
Evet, çok güzel olurdu ve o Pedri.
O Kerem Aktürkoğlu ve Haaland.
Haaland
Oo.
Bugün Haaland'dan gidiyoruz.
bakan bu.
Haaland.
Hadi bakalım.
Son final futbolumuz.
Şöyle bulamadıklarımızı üst üste koyuyorduk yani.
Olur, olur. Şöyle yapalım.
Tamam.
Evet, üçlü kartları şöyle yapalım. Şurada kalsın. Evet.
O
Ve
Ferdi
Ferdi.
Oza o Ferdi.
KADIOĞLU
Messi.
Messi. İlk Ferdi Kadıoğlu'muzu bulduk.
Sayılıyor mu?
Sayılıyor. Aa, dur söyle sen tarafına koyalım.
Kapış.
Çünkü dün de öyle yaptık.
Evet şöyle alalım.
Messi. Evet Ferdi.
Evet çok güzel.
Evet. Ferdi'yi sen buldun. Ama o da mesela e, Zaniolo'yu bulursa sana verecek.
Verdi.
Öyle değil mi?
Evet.
Evet.
O zaman şimdi neydi? <clears throat> Ne açalım kardeşim?
Likes süper.
Tamam.
Hadi bakalım.
Evet.
Aç bakalım kardeşim.
Çünkü Arda Güler.
O Arda Güler.
Bunda da Ferdi KADIOĞLU çıkabilir.
Evet.
Ve ben de normalini açıyorum ve Cucurella.
Aç bakalım. Cucurella.
Ve o Hakan Çalhanoğlu.
Bir tane bir tanesi demiş abi Cucurella'yı arayın ya Cucurella'yı aramadan da buluyorum.
Ve
Evet.
Varan Neuer.
Neuer.
Bir de Cucurella İspanya'daymış.
Ç- e, Cucurella'yı aramadak, aramasak da buluyoruz ya.
Ve Carlos Soler.
Aa, Carlos Soler ve hadi burada var mı?
Ve Zeki Çelik Foden.
Yok. Evet. Berk poşetler.
Bu kart da güzel.
Evet.
Logoları var.
Hadi Berk.
Aa yine Arda Güler.
Yine Arda Güler. Arda arda iki kere Arda Güler. Arda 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 Güler.
Hı hı.
Evet.
Aç bakalım.
Ronaldo.
Ronaldo!
Ama bu sefer kart farklı.
Ya bu kart.
Coman Ronaldo.
Ben bu kartı çok seviyorum. Neden biliyor musun? Ronaldo'nun iki farklı çeşidi var çünkü.
Evet hem Al Nassr hem de Portekiz Ronaldo var. Hadi bakalım.
Evet. Açıyorum ve Modric ama ne olmuş bu karta?
Modric. Yanlış kesim olmuş.
Bruno Fernandes.
Ve Karim Benzema Nunes.
Fernandes. Ve yarısını acaba hangi diğer tarafta kim var acaba?
Evet.
Evet.
Gamneli ve
Ben mesela bunu sevmiyorum. Ya şöyle bir kart ürettiysen bunu satma.
Evet.
Yani bu hatalı üretim. Çok ilginç. Evet, o yüzden bu kartlı bu %100 finali bu, o yüzden sevmiyorum arkadaşlar. Bana hak veriyor musunuz?
Evet.
Hologramı da çok kalitesiz. Kartın kendisi de çok kalitesiz.
Kendisi bozdu.
Evet.
Eskiden çok güzel bir karttı.
Ya çünkü evet eskiden çok iyiydi şimdi hiç yaramaz bir kart.
Ve Minson.
Bani Son
Evet yine Minson.
Ve
Achraf Hakimi.
Evet. Ne yazık ki ondan daha açılmamış, bitmemiş bir kutumuz daha var.
ve baba bunun hologram resimleri de çok yani şöyle tırnaklı.
Evet. Bu kutu bitsin. E, bir kutumuz daha var ya. O kutu da bitsin bir daha bundan almayalım.
Evet. Şimdi ne açalım kardeşim?
Süper.
Süper şut.
Hadi bakalım.
Açıyorum ve Maradona.
Bunda ah be Puskas var mı diye baktım. Çünkü Puskas'ın yanında kim vardı? Ferdi KADIOĞLU.
Verdi. Ar- arkadaşlar bu kartta eskiden çok açtık.
Maradona efsanedir.
Hiç Maradona çıkmadı yani.
Çıkmıyor. Çok zor çıkıyordu. Şimdi evet.
Şimdi çıktı.
Hadi bakalım.
Şimdi bayağı çıkıyor. Ve Ronaldo.
Aa Ronaldo. Oo çok güzel aslında var ya bugün hep böyle Ronaldo'lar, Haaland'lar, Mbappe'ler.
Çok güzel.
Şöyle yapalım. Şurada dursun.
Neymar'lar.
Evet.
Aç bakalım kardeşim.
O Ferdi. Bugün keşke Ferdi'yi sen arasaydın be.
O Ferdi KADIOĞLU.
Evet. iki Ferdi bulduk.
Evet.
İki, ikisini de Puskas, ikisini de Berk buldu.
Puskas. Ben.
Ama Berk'e dedim bak ilk ilk sen dedin ya Zaniolo'yu arıyoruz.
evet.
Orada Ferdi Kadıoğlu'nu arıyoruz dedi ya.
Evet.
Sonradan ne dedi? Hayır hayır ben Zaniolo'yu aramak istiyorum dedi. Eğer Ferdi Kadıoğlu'nu arasaydı 2-0 öndeydi. Evet.
O zaman şimdi lig efsanelerini açalım.
Evet.
Evet. Evet.
Hadi bakalım.
İki efsaneleri.
Açıyorum. Ve Zlatan
O bunda çıkabilir. Zaniolo
Evet bunda Zaniolo çıkabilir.
İbrahimovic.
Çok doğru söylüyor. Hadi bakalım.
Hadi Zaniolo çık.
Aston Villa takımı.
Zaniolo.
Dur bir dakika şu İbrahimovic'i şöyle bir göstereyim ama ya. İbrahimovic ya. Evet.
Zaniolo çık ya yine Icardi.
O Icardi. Icardi'yi severiz.
Kardeşim.
Evet.
Ve çok mutlu olacaksın. Kakaleyte de çok mutlu.
Kesin. Zaniolo'yu da bulduk. Evet.
Kakaleyte orada çok mutluydu.
Evet.
Şimdi şut ve gol.
Şut ve gol.
Ama şey Zaniolo'nun bize Galatasaraylı hali olsa var ya efsane olur.
Açıyorum o Ferdi KADIOĞLU.
Ferdi KADIOĞLU. O yanında Haaland, Cruyff.
O Cruyff. Oğlum.
Icardi Neymar.
O bu da sayılıyor.
Icardi bir daha Icardi.
Bu arkadaşlar bu Cruyff çok zor çıkıyor ya.
Tabii sayılıyor. Evet Hollanda'nın efsanesi.
Ya Pele Maradona'dan bile 3.
Evet. Kaç Ferdi oldu? 3 Ferdi oldu.
İnanamayacaksınız ve Zaniolo ama farklı.
Oo iki zan farklı kartta olsun.
Evet ama farklı seri.
Farklı. Farklı seride.
Ve Ronaldinho Zico.
Zico o bugün sen efsanelerden gidiyorsun ha.
Evet.
Zico, Cruyff. Evet, Ronaldinho.
Kalk.
Şimdi mi kayık adamlar? Ama Zaniolo çıkabilir.
Oo, hadi bakalım.
Aç bakalım.
Ferdi
Ferdi.
O sayılıyor.
KADIOĞLU. <laughs> Bugün var ya sen kaç? Dört Ferdi buldun. Üçünü Berk buldu.
Berk. Ve Bale.
Martinez, Gareth Bale.
Şimdi yeni mekanik.
Evet.
Aç bakalım kardeşim.
Aç bakalım ben.
Ve burada ZANİOLO.
Ferdi.
Yine Ferdi KADIOĞLU. <laughs> Bütün Ferdi KADIOĞLU'larını.
Ve Berk buldu.
Evet Berk buldu neredeyse.
O, sı
Ve olsun.
Ah be Neymar. Aç bakalım Grealish, Mbappe.
Ve Mbappe.
Evet.
Aa burada ZANİOLO çıkabilir.
Evet. Ama var ya bir dakika yani çok ilginç. Bütün Ferdi KADIOĞLU.
o sırada Zaniolo.
Oo, Zaniolo. Oo, hem de sevdiğimiz.
Ben de mutlu oluyorum biliyor musun baba?
Aa, önemli olan ne? Bulmak.
O baba iki tane ZANİOLO'yu da ben buldum.
Evet. Öyle mi?
Evet.
Ben de, ben de Ferdi'yi bayağı buldum.
Ama bir dört tane Ferdi buldu.
Oh. Baksana.
<laughs> Evet.
O buluyor ben de onun şeyini buluyorum.
Ama önemli olan ne?
Süper şut.
Aradığımız futbolcuyu bulmamız.
Evet. Aç bakalım.
Hulk 100 TL.
Ay. Z ya bunlar
Evet.
Açıyorum ve o 100
Türkler ya.
100 dolar Fernandes.
dolar Gedson Fernandes, Ramos.
Hadi.
Bunlar Türkler ya. Yüz lira.
Türk lirası var. Onlar İstanbul'a turist tatile gelmişler. Dolar bozdurmuşlar. Ellerinde kalan 100 dolar 100 TL'yi bu araya koymuşlar.
Ve
O yüz lira bir bozo.
Oo, Zaha 100 euro. Bizi duydu bak gördün mü? Tamam dedi alın size 100 euro.
açıyorum ve 50 dolar Rafael Leo.
50 dolar Leo. Evet şimdi
Şimdi o zaman
Futbol ateşi.
futbol ateşi. Hadi bakalım.
Olmaz Ronaldo çıkabilir.
Aa bunda Ferdi Kadı Aa, ZANİOLO hiç çıkmadı bugüne kadar ama.
Evet.
Ama Ferdi KADIOĞLU böyle kahve içiyormuş gibi çıkabilir.
Ondan
Aç bakalım.
o o
Messi kupa
Messi
Messi o İrfan
canavarı.
ve oy İrfan Can.
Can Kahveci. İrfan Can Kahveci diyecektin.
Aa ben karıştırdım. Hmm.
Evet tam diyordum o çıktı gördün mü? Evet Messi'yi de bulduk. İbrahimovic'i de bulduk. Hadi bakalım.
Evet aç bakalım.
Ve ne
Neymar.
O Neymar.
Neymar takım arkadaşı mı?
Yok.
He, değil.
Evet.
Ve Harry Kane Wesley Sneijder.
Wesley, Wesley, Wesley Sneijder.
Harika çocuk.
Yani şurada iki tane Arda Güler'i bulmam da ilginç oldu yani.
Evet, şimdi
Şimdi
Evet hologram.
hologram.
Hadi bakalım bunda var mı?
Hologram. Aç bakalım.
Aston Villa hali çıkabilir.
Osimhen Osman
Yeni ya bu 2024 ya.
Ve Kimmich.
O Gavi evet Kimmich.
Şimdi hemen açalım.
Acaba burada çıkar. Burada Ferdi KADIOĞLU da burada ama Türk futbolcular Süper Lig çok az çıkıyor.
Çok az çıkıyor. Aç bakalım.
Hadi Aston Villa çıkabilir belki. O yüzden söyledim.
Saliba, Anti.
Aston Villa'dan takım arkadaşı çıkabilir.
Kendisi çıksın ya.
Ve
Evet yok Bastoni.
şimdi Taso.
Şimdi Taso.
O Tasolar.
Ve Bakan bu.
Taso. Bakan bu, bakamayan bu. O bir Ferdi daha buldu.
Ve Ferdi.
Evet sayın seyirciler, bugün Berk bir Ferdi daha buldu. Kaç? Beş tane Ferdi'yi Berk buldu. Bir tane sen buldun.
Yine Ferdi.
Beş değil.
Aha bir Ferdi daha.
Ama sayılmıyor.
Ama sayılmıyor.
Sayılmıyor.
Yok artık. Dur dur dur.
Ama
Bir dakika. İki Arda Güler, iki Taso'da da iki Ferdi yok artık diyor.
Süper. Ama sayılmıyor değil mi?
Sayılmıyor ama olsun.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Altı, altı ya şöyle normalde yedi tane Ferdi var. Altısını Berk buldu.
O ben de iki Galatasaraylı buldum. Kerem Aktürkoğlu bakan bu.
Evet Kerem Aktürkoğlu.
Şimdi dana kuyruğunu koptuk.
Bence Dananın Gölü çoktan koptu. Berk Hagi.
Hagi.
Oo hadi.
Evet Hagi'yi bulduk. Çok güzel oldu.
Bunda dans eden Neymar çıkarsa.
Hadi bakalım.
Ve ZANİOLO.
Oo, dans eden Neymar.
Oo, bunu diyordum işte. Ve baba.
O Neymar. Bir dakika yok.
Ve
Yok artık.
Ve Pele.
Yok artık.
Pele Pele Pele.
Pele Maro ya bir şey söyleyeyim mi? Bugün var ya gerçekten efsane.
Efsane ya.
Neden? Bak söyleyeceğim bir dakika. Şu Pikachu Ketchum'u bulduk. Pele'yi bulduk. Maradona'yı bulduk. İbrahimovic, Messi, Ronaldo, Zaniolo, Neymar.
Hagi.
Aman Allah'ım.
Ve Ronaldo Alex de Souza.
Oo, Alex, Hagi bunu da tamamladık. İki efsaneyi de yan yana getirdik.
Şimdi birinci devre hologramdı.
Hadi bakalım. Bunda bunda Ferdi KADIOĞLU çıkıyor ama Zaniolo çıkmıyor herhalde değil mi?
Hemen ben dağıtayım.
Öyle biliyorum. Am.
Perde zor çıkıyor. El atırken ben hologram açayım.
Aç bakalım Osimhen.
Osimhen.
Osimhen Mendes.
Mendes. Hemen açalım.
Osman'la Mendes.
Ve Pichichi Junior.
Torreira.
Viçiçik, Torreira.
Evet.
Evet.
Pichichi.
Ya ben buna şey zannediyorum Zaniolo ya.
Hadi bakalım.
Ve Fabinho.
Marquinhos.
Fabinho, Marquinhos.
Klasik. Marquinhos.
Evet.
Şimdi bunu açalım.
Bu onun kutusu bitti. Onu hemen atalım mı Berk? Evet arkadaşlar bir kutuyu bitirdik. Hemen uçuralım. Hop emekli ettik.
Zaten bu senin sevmediğin.
Ben o kartı hiç sevmiyorum. Onun kutusunu da bir daha almayacağım.
Dağıtalım.
Gerçekten çok kalitesiz. Ne hologramı kaliteli ne kartın kendisi kaliteli.
Açalım ve bak kalitesiz oyunu kullanmıyorum.
Benzema. Bak evet arkadaşlar tam lafımın üstüne geldi. Bu nasıl bir hologram? Yani şuna verilen paraya yazık yazık.
Tavsiye etmiyoruz bu kart.
Evet ben bu kartı kesinlikle bir daha almayacağım. Yazık yine şuna bak ya. Evet hadi bakalım.
Ve
Hadi.
Lokal
Right Metin Mal.
Kim? Evet.
Hernandez. Hadi ya.
Bence var ya bugün ben işte bak bu hologramı o yüzden seviyorum. Gerçekten çok kaliteli kart yapmışlar.
En kaliteli olmuş.
Hadi bakalım.
Açıyorum.
Ve
Evet yoksa bu kartı çabuk geçin.
Dzeko.
Bu kartı hiç
Evet hemen geçelim.
Dzeko.
sevmiyorum. Hemen geçin.
Dzeko'lar günü.
Hemen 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 geçin.
Ve hemen O bak
Evet bak bunun hologramı
Oy.
sen bunu çok seviyorsun.
Zaniolo çıkabilir.
bunun hologramını seviyorum.
Normal kartta kaliteli ya.
Evet bunun kart Evet bunun hologramı da çok güzel.
Hologramından bile kaliteli bunun.
Bir dakika.
Dağıtıyorum.
Heh, bir dakika bunun bir dakika dağıtacağım. Şöyle yapalım.
Dağıt bakalım.
Şöyle al. Şöyle sen al. Şöyle sen al. Sen al. Sen al. Bunda dün Mbappe'yi bunda çok beklemiştim ben gülen Mbappe'yi. Hologramları açalım.
Ve ronaldo.
Zaniolo.
Ronaldo. Ama burada İtalya milli takım hali var. Bir dakika Zaniolo'nun her halini bulduk. Galatasaray, Aston Villa ve milli takım. Oo Berk. Bence yani bunu bilmiyorum da çok güzel oldu.
Beş oldu.
1 1 2 3 4 5. Tabi orada Ferdi çok önde.
Altı.
Ronaldo'yu da gösterelim. Bu kartta çok nadir buluyoruz.
Çok güzel ya.
Çünkü arkadaşlar bakın bu hologramı niye seviyorum? Bakın kart bükülmüyor ya. Çok kaliteli yapmışlar.
Yani arkadaşlar
Şu resmin kalitesine bakın. Az önce yırttığımın kalitesine bakın. Bakın bir şuna bakın. Bu kadar dandiklik olabilir mi ya?
normal kartlar hologram değil ki o.
Evet.
Ve
Evet.
Abdülkerim.
Casemiro.
Hadi bakalım.
Hemen devam edelim. Ve Koke.
Abdülkerim.
Evet Bakasetas.
Evet. Şimdi
Yani e, Zaniolo bir kart bitti yani.
Kart bitti mi?
Evet.
evet.
Bir dakika. O zaman kim kazandı ona bakacağız.
Ben kazandım ama bir tane daha Zaniolo çıksaydı eşit olurdu.
Evet. Bir dakika. Bugün arkadaşlar bu zan- şu tasoyu da koyalım. Bakın bu zanyoları şey ve Ferdi Kadıoğulları'nı sen bir tane buldun değil mi sadece şunu buldun.
Hepsini. Ben şunu evet.
Geri kalan tüm Ferdi Kadıoğlu'nu Berk buldu.
Ben.
Çok ilginç.
Ben de buradan iki tane Zaniolo.
Burada da iki tane Zaniolo'yu sen buldun. Bence bugün aradığımızı bulma noktasında bize en çok desteği veren Berk.
Ben.
Tebrik ediyoruz Berk'i.
A- Az kalsın kazanıyordum.
Evet belki tebrik ediyoruz.
Bence sen gönüllerin şampiyonusun. Ama bugünün kazananı, bugünün kazananı Enes.
Evet.
Enes'i tebrik ediyoruz.
Ben ben
Efsane futbolcular Pele, Maradona, Alex, Hagi, Zaniolo, Ferdi KADIOĞLU, Messi, Ronaldo, Mbappe, Haaland ne ararsak vardı burada.
ben, ben kazanmadım. Dostluk kazandı baba.
Evet. O zaman bir dahaki videoda görüşürüz.
Evet, çok güzeldi.
Görüşürüz.
Abone olun, like zile basın. Bir de tavsiye edin arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bir daha Evet arkadaşlar bir daha videoda görüşürüz.
Size basın bir de paylaşın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Da görüşürüz.